Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'ın iki muhteşem özelliğine bakacağız.
Be strong.
Şimdi arkadaşlar öncelikle Instagram uygulamamıza girelim. Instagram uygulamamıza girdiğimizde daha doğrusu sol üst tarafta Instagram yazısı var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar takip edilenler ve favoriler seçeneği var. Şimdi takip edilenler kısmına bastığınızda arkadaşlar burada kronolojik olarak takip ettiğiniz kişilerin tüm gönderilerini kronolojik olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi 5 dakika önce paylaşılmış, 3 dakika önce paylaşılmış. İşte bu şekilde kronolojik olarak tüm takip ettiklerinizin tüm gönderilerini görebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir özellik arkadaşlar favoriler kısmı. Favorilere bastığınızda arkadaşlar sık kullananlara ekle dediğinizde arkadaşlar burada takip ettiğiniz kişileri arkadaşlar gönderileri, yeni gönderileri olduğunda artık size favorileri onayla dedikten sonra bu kişiler yeni bir gönderi paylaşımda arkadaşlar favorilere düşecek ve böylece o kişilerin tüm gönderilerini hiçbir şekilde kaçırmamış olacaksınız arkadaşlar. Evet, bu iki özellik sayesinde Instagram'ı çok daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.